İşte yine ben. Sessiz akşamın sensizliğindeyim. Benim yine. Unutmadım diye başlamak istiyorum. Ve devam ediyorum. Yine attım kendimi dışarıya. Seninle geçtiğimiz sokaklar hariç her yeri gezdim. Hem de bu kafayla. Ve yine özlüyorum. Yolunu gözlemiyorum. Seni seviyorum da demiyorum. Ama kendimi kandırıyorum biliyorum. Unuttum da diyemiyorum. Resimlerini bile hala cüzdanımda saklıyorum. Ben yine aynı benim anlayacağın. Aynı halimle yıkılıyorum. Adını sen koydun, şu an evet dediğini duyar gibi oluyorum. İlk günden bahsetmek istiyorum biraz. Hani anlattık ya birbirimize kendimize. Sonrası sen daha cesaretli çıktın. Söyleyiverdin sevdiğini. Boş durmadım. İçimdeki titremeyle ben de söyledim sana seni sevdiğimi. Özlüyorum. Yine ellerini özlüyorum. Kokunu özlüyorum. Bir zamanlar benim olan zeytin gözlerini özlüyorum. Bir anımız vardı hani. Piyano ile ilgili. Piyanoyu hatırlıyor musun? Kandırmıştım hani seni. Aylar sonra söylemiştim gerçi. Çok gülmüştüm. Ne oluyor ki der gibi bakan, biraz şaşkın, biraz korkmuş gözlerini hatırlıyorum. Ben olmayınca üşüyordun eskiden. Şimdi ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Uzaklarda mı? Yakınında mı? Hiç aklına geliyor muyum acaba? Dur ben söyleyeyim onu da. Benim aklıma geliyorsun. Soğuk gecede bir bardak şarapla bile sarhoş olurken aklıma geliyorsun. Bir biranın kokusunu duyup seninle hayallerimde mutlu oluyorum. Biliyor musun? Daha da içince ne mi oluyor? Onu ben de bilmiyorum. Bir arkadaşa sorayım. O anlatır belki. Tabii anladıysa sevgimin yüksekliğini. Bir zamanlar çok severdim. Şimdi yok seviyorum. Yok da seveceğim. Sen kendine iyi bak oralarda, olur mu papatya güzelim? En son hastaydın. İlaçlarını almayı sakın unutma. Ben senin mutluluğunda da mutlu olmayı bilirim. Olur da beni merak edersin diye söylüyorum. Bir başkasının gözlerine bakıp da zeytin gözüm demesine izin verme, olur mu? Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Ben her gün kendime neden ben diye bakıyorum. Neden ben diye soruyorum. Ama anlamıyorum. Neyse. Son bir şey. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun meleğim.